El Latif. El Latif kibar, nazik, ince, kesif olmayan, şeffaf ve küçük olmak, merhamet ve şefkat ile davranmak, yaklaşmak ve iyilik yapmak anlamındadır. Gizli kapalı olan söz demektir. Allah'ın sıfatları olarak El Latif, yaratıklarına yumuşak davranan, refik, merhametli, lütufkar, insanlara bilmedikleri ve ummadıkları yerden ihsanda bulunan, onları güçlerinin üstünde bir şeyle sorumlu tutmayan, hak ettiklerinin fazlasını lütfeden, itaat ettiklerinde kullarını öven, isyan ettiklerinde rızkı kesmeyen, ince işleri, gizli sırları, her şeyin detayını en iyi bilen, işleri çok hassas düzenleyen ve gözle görülmeyen demektir. Aslında bu ismin iki temel anlamı vardır. Biri ihsan, diğeri ise diğer sırları bilmektir. Hz.Yusuf'un kuyuya atılması, tüccarların onu Mısır melikine satmaları, hapse girmesi, hükümdarın rüyasını yorumlaması ve neticede Mısır'a hazine bakanı olması Allah'ın Latif isminin bir tecellisidir. İnsanın latif olması, onun gibi olmasa da kendine, çevresindekilere lütufkar olması, ihsanda bulunup işlerde, yaratılıştaki incelikleri görmeye çalışması, tefekkür etmesidir. Venüs esmalarından olan El Latif, ebced değeri 129, kodu 3'tür. Kod 1 cemal etki alır, ifrat hal sergiler. Kod 4, 6 ve 8'ler celal etki alır, ifrat hal sergiler. Latif esması karşısında. Latif esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olmayanlar yumuşaklık gösteremez. Çevresindeki insanlarla arasında sevgi ve anlaşmayı açığa çıkaramaz. Dostluklarında sorunlar yaşar. İyi ahlak sahibi olmakta zorlanır. Korku ve dehşete çabuk kapılır. İşin inceliklerini görmekte eksik kalır. İnsanlara lütufkar ve cömert davranmakta zorlanır. Empati yeteneğini yitirir. Böyle olunca kendisinden bütün ifrat ve tefrit haller açığa çıkar. İşin inceliklerini görmek insanları itidalde yapar ve yine itidalde olmayan da insanlarda aslında latif olmayan insanlardır. Kalp temizliği ve sükun ister. Korku ve endişe içinde kararsızlık yaşayan, kendine acıyan tefritteki kod 1 latif olamaz, letafeti kaçırır. Cömert davranmaz çünkü gelecek korkusu taşır. Kendine acır. Yine burada iman esasları bizi marifete taşır. Peygambere iman, kod 1'e cesaret erdemi ve iffetle yol gösterir. Kod 4, 6 ve 8'ler latif olmamanın neticesinde yaptıklarını fedakarlık gibi görüp abartıya girer, talepkar olur. Şimdilik bu kadar örnekle yetinelim.